Tamam ablacığım bir şey. Ben şey için aşağı iniyordum merdivenlerden su içecektim ben. K, k kapı açıktı. Orada şeyi gördüm senin yanında. C şey vardı. Cem vardı Hülya. Cem içeri girdi. <laughs> Cem, ha, Melek, ee, Cem nerede? Cem, Cem öldü, mezarda. Nasıl gelsin, girsin? Melek, kuzum, korkutma insanı Allah aşkına. Sen şimdi bizim eve hortlak mı girdi diyorsun? Üf. Ablam. Bak güzel ablam. B belki kabus görüyordun. Belki çok kötü bir rüyaydı. Böyle uykuyla uyanıklık arasında böyle bir karanlığı şey. Hayır, hayır Hülya. Hayır ben gözlerimle gördüm. Adam senin yanındaydı böyle elini saçlarını uzatmış. Sonra ben bağırınca da fırladı kaçtı. Ay, değil mi aşkına? Ay, Tamam tamam relax olun bir durun ya. Bir durun ben sana e, durumu anlatayım. Cem'i Cem ben gördüm. Nereden gördün? E, Mork'ta. Yanmıştı böyle ölü ölü yatıyordu orada. Yok. Of. Ablacığım bak bir kere biri girse e, bir iz bırakırdı anladın mı? Bir şeyler çalardı en kötü kırıp yıkardı bir şey olurdu yani. Belki şöyle olabilir sen hani uykuda uyur gezer gittin kapıyı kendin açtın. Tamam ya. Tamam siz bana inanmayın. Ben uyduruyorum tamam mı? Hepsini ben uyduruyorum. İnanmazsanız inanmayın. Ama gördüm. Cem buradaydı. Ama biliyorum Cem öldü. Cem'in öldüğünü de biliyorum. Ama senin yanındaki Cem'di ben gözlerimle gördüm ya. Gerçekten gözlerimle gördüm senin yanında Cem vardı. Abla. Ablam dur kuzucuğum. Tövbe estağfurullah.